Premium sandıkta gelecek olan destansı set bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir de başlığı var, o da destansı olarak geliyor. Bu arada yirmi Mayıs'ta gelecek arkadaşlar. Beni ilk defa izleyenler takip alıp favorileri eklemeyi unutmasın. Gökkuşağı A W M gelecekti. O onaylanmıştı ama ne olduysa birden saha komutanına döndü olay. Ee, çok farklı değişiklik gösterdi. Yani Godzilla saha komutanı gökkuşağıdaydı. Gökkuşağı gelecek dedi. Yayınlandı. Bu sefer de saha komutanı olarak değişti. Çok anormal cidden. Evet olsun, saha komutanı geliyor. Bayağı arkadaşımız kötü de dedin demiş. Ben kötü demedim. Godzilla'ya göre kötü. Doğru mu? Lütfen yorumlara gelin. Sizce Godzilla mı yoksa bu saha komutanı mı? Tabii ki güzel bir A W M. Asla inkar etmem de bedava kuponlarla alınacak gayet güzel bir A W M. Ee, bunun inkarı olmaz. Gördüğünüz gibi bu da sandığı, yağma sandığı bu şekilde. Bir de Kar doksan sekiz geliyor arkadaşlar. Melodik gördüğünüz gibi Kar doksan sekiz geliyor. Ee, gayet güzel bir premium sandık geliyor. İnşallah siz tekte alırsınız. Tekte şanslı olanlar kimler? Beğendiniz mi? Lütfen arkadaşlarınızla etiketleyin. Ee, gökkuşağı gelecekti ama değişmiş. Saha komutan olmuş. Sağlık olsun. Tamam, burada arkadaşlar bazı arkadaşlar fotoğraf olarak yayınlamış. Ben size olduğu gibi orijinal, hepimiz aynı kaynaktan alırız ama dediğim gibi değişiklik olmuş. Çok anormal. Ben de yadırgadım harbiden. Kusura bakmayın. Kendinize dikkat edin. Takip et, paylaş. Devamı gelsin. Bu da paraşüt arkadaşlar. A yedi Royale Pass tüm seviye ödülleri arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bizi robotik bir sezon bekliyor. Hepimiz hayırlı uğurlu olsun. Birinci seviyesi bu şekilde. Elindeki Thompson'a aldanmayın. Çünkü beta sürümü olduğu için arkadaşlar. Evet, böyle robotik gene skinleri var, görüyorsunuz. Bu arada beni ilk defa izleyenler lütfen takip alıp e, arkadaşlarınıza yollamayı unutmayın. A yedi Royale Pass ödülü bekleyen arkadaşlarınızı etiketlemeyi unutmayın. Evet, uçak bu şekilde olacak. Yine burada kask var. Gördüğünüz gibi güzel bir kask geliyor. Evet, şöyle vektör geliyor biliyorsunuz. Ee, güzel skinler arasında bu da. Ee, bayağı hoşuma gitti benim. En azından skin olmayanlar için güzel bir vektör geliyor. Evet, emojisi bu şekilde, otuz seviyede bu şekildeki bir emoji gelecek. En azından kötü olmamış. Evet, kırk seviyedeki destansımız bu şekilde olacak. O da gayet güzel olmuş. Evet, sade olmuş. En azından cafcaflı, çok abartılı bir şey değil. Evet, bu da öldüm mesajlı bizonumuz arkadaşlar. O da herkese hayırlı uğurlu olsun. Yine burada gördüğünüz gibi e, çanta bu şekilde geliyor. Bu sefer bayağı skinler falan da güzel yani. Çantası falan da güzel. Hem de destansı setle bayağı uyumlu. G otuz altı C skini geliyor yine burada. Evet, o da güzel olmuş. E, weekend oynayanlar için.
Bakalım burada gördüğünüz gibi sis geliyor, yine destansı setle uyumlu. Evet arkadaşlar, bu da öbür emojisi. O da gayet güzel olmuş. Böyle şirin bir emoji olmuş. Evet, M yirmi dört skin olmayanlar için güzel, tam destansı setin rengine uyumlu bir görüyorsunuz. M yirmi dört geliyor. O da M yirmi dört skin olmayanlar için güzel olmuş. Evet, bu da destansı setimiz. Biliyorsunuz ki destansı setlerin renkleri değişiyor. İstediğiniz renge boyayabiliyorsunuz. İlk defa izleyenler takip edin. Arka, bekleyen arkadaşlarınızı lütfen etiketleyin, yorumlayın. Onlara paylaşın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet. Hepinizi seviyorum. Mumyalarla beraber bu mumya M dört de geliyor arkadaşlar. Nihai setin aynısı görüyorsunuz. Nihai set mumya olanlar mükemmel bir takım oluşturabilir. Tabii M dörtleri yoksa. M dört'e olup da bunu alan olur mu? Mesela bende üç, üç tane M dört var. İmparatorluk İhtişamı, Buz ve Maskara. Ben e, İmparatorluk İhtişamı'nı yedi seviye yaptığım için mesela ben almayacağım bunu. Ama M dört'e olmayanlar için gayet güzel. En azından garanti alınabilir şekilde e, olacağını tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle nihai şekilde gelir sandık. O kırmızı alevli ben yayınlamıştım. Biliyorsunuz ki dört tane mumya gelecek. Onu da inceleyin arkadaşlar. Beni ilk defa izleyenler takibi alıp paylaşmayı, M dört olmayan arkadaşlarınıza yollamayı unutmayın. Tam nihai seti olanlar için mükemmel. Tabii diğer M dörtler için de işte nihai setimizde geldi. Buz M, şey, nihai M dördü tam buna göre yapmışlar. Mumya M dört, Mumya nihai sete yakışır. Bence olmayanlar değerlendirir inşallah. Beni ilk defa izleyenler takip edip paylaşmayı unutmasın. Yenilikler ilk bizde. Hadi eyvallah.